Dedesinin gülü bu çocuk.
Şu soruyu çöz mesela.
Ha oğlum. Ha.
Bununla bunu çarp. 67 ile. Bak dedene göre nasıl çarptığını.
Hı. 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 Yap oğlum. Yap.
94 ile değil mi? Doğru anladım.
94 mi?
Ne çarpıyorsun?
Bir sayı söyleyin 1'den 9'a kadar.
Biz 8.
Tam 94 ile 8 çarp. Doğru mu? 42 ile başladı. Şems 48 ile 11'i çarpar mısın? 53 ile 8'i çarpar mısın? Şu an sen 53 ile 8'i mi çarpıyorsun?
Biraz evet.
Sonuç doğru. Aferin.
Adım Şems, soyadım Sanaç. 9 yaşındayım. Elazığlıyım. 4. sınıfa gidiyorum. Bu yıl BİLSEM'i kazandım. Adım Şems, soyadım Sanaç. 4. sınıfa gidiyorum. 9 yaşındayım. Bu yıl BİLSEM'i kazandım. Sınav Caribou matematik sınavıydı. Bütün sorular İngilizceydi. 12 soru vardı. Hepsini çözdüm. Genellikle zordu ama aralarında kolay da vardı. Matematiği sevmiyorum ama yetenekliyim. Ve BİLSEM'in matematik anlayışı çok farklı.
Sadece matematik değil, yani bir de görsel de vardı sınavda. BİLSEM'de de BİLSEM'in matematiği de onun gibi bir şey. Bunun sayesinde sınavda daha başarılı oldum. Sınavı Kanada'da online olarak düzenlendi. Sınava bilgisayardan girdim. Sınava 21 ülkeden yaklaşık 12 binden fazla kişi girdi. Ve ben de onlar arasında birinci oldum. Birinciliği Türkiye'ye getirdiğim için çok mutlu ve gururluyum. Arkadaşlarıma daha çok görsel zeka ile hazırlanıp arkadaşlarıma, ailelerine ve öğretmenlerine de bunu tavsiye ederim. Eğer üzerlerine baskı olmazsa, hırs yapmazlarsa, rahat, rahat çalışırlarsa ve keyifli olurlarsa bence onlar da başarırlar.
Şems Caribou tarafından düzenlenen bir İngilizce matematik mülakatına girdi. Orada güzel bir derece elde etti. Şems farklı bir çocuk. Kendi dünyası var. Orada yaşayan bir çocuk. Her çocuk gibi. Böyle başarı sağladı kendi kendine.
Böyle bir şey bekliyor muydunuz?
Beklemiyorduk. Sınav çok zordu. Farklı bir bakış açıları var. Yani o yüzden hiçbir şey anlamadık aslında. Kendi kendine yeni bir matematik durumu geliştirdiler ve Şems sonunda başarılı oldu diyelim. Matematiği sevmiyor ama onu sevmediği matematik bizim standart okullarda gördüğümüz matematiği sevmiyor. Şu an bu BİLSEM'in gösterdiği işte Caribou'nun sınavındaki matematik biraz daha farklıydı. Görsel zekaya dayalıydı. Onda çok iyi arası. Dersleri normalde çok iyi. Okulda bayağı başarılı. Kendine ait bir kurgu yapıyor kafasında. O dünyada yaşıyor. Hayal dünyası var her çocuk gibi. Onu bozmamaya gayret ediyoruz. Orada yaşıyor. Çok gururluyuz. Teşekkür ederim oğluma ve BİLSEM ekibine. Sağ olsun hem BİLSEM'in kendi yönlendirmeleri hem oğlumuz başarısı çok etkili oldu. Bayağı gururluyuz. Hem ülkemiz adına hem şehrimiz adına özellikle çok büyük başarı oldu.